Ne istiyorsunuz benden? Bir daha beni rahatsız ederseniz polise giderim, anladınız mı?
Biz de işlerin o boyuta gelmemesi için uğraşıyoruz zaten.
Benimle ne ilgisi var bunun anlamadım.
Bize yardımcı olabileceğinizi düşünüyoruz. Türellerle yakınsınız sonuçta. Mahur Türel'in de eski sevgilisiymişsin.
Bundan size ne?
Şöyle ki, Türel ailesinde bize ait bazı fotoğraflar var. Bizde de size ait bazı fotoğraflar var. Bize yardımcı olursanız değiş tokuş yapabiliriz.
Ne fotoğrafı ya? Saçmalıyorsunuz.
Oturun lütfen. Daha konuşacağımız çok şey var.
Ulan sen hakikaten kansız bir arkadaşmışsın ya. Bana bak lan bana bak. Bak bana. Bir daha Mahur'un yanına yaklaşmak yok, bu bir. O defter kapandı. Anladın mı beni? İki, savaşta ne duyarsan duy, gelip bana anlatacaksın. Bunu anladın mı? Üç, ulan şerefsiz bana bak bana. Aziz sana oğlum demiş. İlhan sana kardeşin demiş, gitmişsin onun karısıyla. Dilşat'la da bir daha birlikte olmuyorsun. Anladın mı beni? Anladın mı beni?
Tamam. Tamam söz.
Bırak böyle kalsın. Bu Ozan aradığım kişi değil. Kendisi bir hain, orası kesin. Ama Zeliş'ime bunu yapanlarla bilgisi yok. Artık bundan eminim. Türeller sandığımdan da karanlık işlerin içerisindeler. Ve bu karanlık Mahur'u yutmak üzere. Bu yüzden Mahur'un yanında olmam önemli. Çünkü aradığım kişi o karanlığın içinde. Aziz'in bu büyük sırrı her neyse ailenin içine kök salmış, büyümüş, mahkum etmiş onları. Ama birisi o sırrı ortaya çıkarmak istiyor. Ve o sır açığa çıktığında ilk önce masumlar ölecek. Şu çok belli Maraşlı. Derine indikçe daha büyük pislikler çıkacak.